Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında buyuruyor ki, sizlere öyle bir emanet bıraktım ki ona sımsıkı sarıldığınız müddetçe yolunuzu şaşırmazsınız. O emanet Allah'ın kitabı, Nebisinin sünnetidir. İşte o emanete sımsıkı sarılanların en güzel örneği ise hiç şüphesiz hafızlardır. Gördüğünüz üzere bu çocuklar burada zor şartlar altında eğitimlerini sürdürüyorlar. Hiranur Derneği olarak gayemiz İslami ilimler ve hafızlık eğitimi alan kardeşlerimizin aylık giyim, gıda, sağlık ve yemek masraflarını üstlenmek, bir alim ve hafız yetiştirmek isteyenlere bu hayırlı işte bir imkan sunmaktır. Bir Hafız Yetiştir projesi ile bugüne kadar birçok talebemizin, birçok kardeşimizin hafızlık eğitimini almalarını sağladık elhamdülillah. Hiranur Derneği olarak bu çocukları sahiplenmenizi istiyoruz. Gelin sizin de Afrika'da bir hafızınız olsun. Kendi adınıza, sevdikleriniz adına, ahirete göçmüş yakınlarınız adına bir hafız yetiştirerek ahiret hayatımızı bereketlendirelim. Amel defterimize hiç kapanmayacak bir sadakayı cariye bırakalım.